Asimilasyona direnen Türk anne yaşadıklarını unutamıyor. Bulgaristan'ın bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen dokuz yıllarında uyguladığı asimilasyon politikasına karşı çıkan Bulgaristan Türkleri, uğradıkları baskı ve zulmü aradan geçen yıllara rağmen unutamıyor.
bin dokuz yüz seksen dörtte bizim adımızı değiştirdiler. Ocak ayındaydı. Çok iyi hatırlıyorum. Her yerleri polis, asker, köpekler. O köpekleri bir görseniz akıl almacık. O kadar büyükler. Gittim, bindim otobüse, evime vardım. Evimde inerken orada da askerler, polisler. Pazartesi sabahı oldu, işe gittim, işe vardım. Çağırdılar. İki polis, iki asker. Adını değiştireceksin. Benim önüme kalın bir kitap attılar. Dediler ki buradan adını seçeceksin. Seçemem dedim, istemem ben. İstemezsen bırak işi git dediler. E gidip de nereye gideceksin? İki tane çocuğum var. Bize bize imza attırmak istediler hani Türkiye'ye gelmeyeceğiz diye. Biz de bunu atmadık. Bayağı bir çileler çektik. Hep hor gördüler. Türkçe konuşturmadılar. Çocuklarım beş sene, çocuklarım da ben de annem babam da hepimiz bu adı taşıdık. En sonunda doksan dörtte aldım vizamı geziye diye. Çocuklar evimi sattım. Çocuklarıma o parayı verdim. Çocuklarımı saklı geçirdim. Çocuklarımı saklı geçirdiğim yeri bir görseniz bu kadarcık bir alet sandığı. İçine hani, hani çekişti falan koyuyor otobüsçüler onlardan. O da geçti iki çocuğum. doksan dördün Ocak ayının beşinde ben vizamı aldım. on birinde çocuklarımı geçirdim. on yedisinde kendim geçtim. Bir çantayla geldim. Buna şükür bugünlere geldik. Buraya geldikten sonra bir daha biraz rahat ettik. Çalıştık, çabaladık. Kendimize gelmeye çalıştık. O yılları bana sorduktan sonra beynimden kanım değişiyor, fışkırıyor. Çok çile çektim. Çocuklarımı alıp bir yere çıkamadım. Çocuklarımı hiç konuşturmadım. Çocuklarım bir Türkçe kelime konuşacak diye aklım oynadı. Çünkü bir Türkçe kelimeye yirmi lef para, yirmi lef para. Bir kelimeye yirmi lef para alıyorlardı. Ta ondan fazlasını da içeri atıyorlardı. Mezarlıkları değiştirdiler. Baştanki ölenleri, ondan önce ölenleri ayrı mezarlık. Sonra ölenleri Bulgar deyip de ayrı mezarlık. Tam yanına, yanı başına da değil de tam karşısına. Köyün bir tarafındaysa tam karşısına değiştirdiler. Bulgarca ad, isim yazdırmak istediler. Herkes böyle çok çileyleydi, çok üzüntülü günlerimiz geçti.
Köye gittim, babam ağlıyor. Niye ağlıyorsun baba dedim. Niye ağlamayayım yavrum dedi. Ölmüş dedenin bile adını değiştirdim dedi bugün dedi. Adımı değiştirdiler, onun da adını değiştirdiler dedi. O mezarlıkta yatarken bile onun adını değiştirdik. Ya, bugünleri hiç hatırlatmak bana çok zor geliyor. Çok. Onun için de bütün evimi, yerimi sattım. Vardım mı yok mu hepsini bıraktım. Ben bu ana vatana adımımı attım. Çocuklarımı da kurtardım. Ya, buna şükrediyorum. At öyle bir zor günler geçirdik ki biz hep çektik, dedik ki belki de gene böyle yaparlar, gene baskı yaparlar. Hep korkuyla yaşadık.